Looking for a place to run, waiting for the mist to fade, hoping while the times get tough, wishing for a better place. The skies might rain on me, wide eyes, scared to be anywhere alone, anywhere alone. Losing energy, trusting nobody. How do we get home from this place unknown? No, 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 no.
Evet, ilk günün yemeği yine şiş kebap. Ama bu özel bir inek. Adı Zebu. Kambur inekler sadece burada var herhalde ya da Hindistan'da falan da var. Bizde yok yani. Bakalım nasılmış.
Madagaskar'da ikinci gün. Sabah sekiz. Değişik bir mimari var. Evet, ikinci günün kahvaltısı. Tam bir Fransız kahvaltısı. Fransızlar ekmeğini de getirmiş buraya. Kahve, yumurta gelecek. Reçel. Bu tereyağı gibi bir şey. Meyve suyu. Çocuklar taş satmaya çalışıyorlar.
Twenty. But with the two.
İki tanesi yirmi bin. Şimdi arkamızdan koşarak geldiler kapının girişinden. Bayağı üç yüz dört yüz metre diyeyim yani. Bütün çocuklar koştu koştu. İlk geldiği için ilk ben geldim, benden al diyorlar. yirmi otuz tane çocuk var etrafta. Yarış içindeler yani, çok şey zor. Ayaklarında ayakkabı terlik bile yok yani.
For twenty.
thirty thousand.
Yes.
This?
This one for thirty thousand.
Or the Labradorite. Hey.
Thirty thousand.
thirty thousand.
Yes.
Hmm.
We are five.
Mister, so how much you give? Do you see here is our job for getting money?
Yeah, yeah, later, later. Okay.
It's okay.
Yeah, sure.
So don't forget Josiane and Olivine.
Okay.
Yes.
Yes.
Do you see we are two the first?
Okay, okay.
Only the two.
<laughs>
You can tell your price for the ammonite. You can you can make together and after we'll give you the price Malagasy.
And this one.
Mm, okay.
Yes.
Like that, the Labradorite we very flex.
Mm.
I give you very cheap this one.
This is a jasper.
Okay. Thank you.
Yes.
Later, later.
See you later. Huh?
Okay.
Groups, huh? So yes.
Two groups.
We are
Okay.
Before with the two and after with us.
Okay. Faster.
before you can buy with the first.
Before you buy with the two and after with me. Yes.
You run fast?
Yes. It's a sport.
The two is the first, Mister.
Huh?
The two is the first, I am the second.
Okay.
Yes.
We are uh, red
We are for the second. Mister, we are for the last.
Mister, I think that if you buy it will be with Josiane and Olivine.
Okay.
Yes.
Olivine. I know your name.
Yes.
Okay.
And after with us, no?
It's okay.
After with us.
I am Josiane and she is Olivine.
Buy with
Okay, Sozia.
And I am us.
Okay.
Buy with
We wait you here. Huh?
Okay, wait, wait. Bye bye.
Josiane and Olivine.
Okay.
After with me.
I wanna be with you. I wanna be, I wanna be with you. No one else, no one else, just you.
Evet, Madagaskar'a hoş geldiniz. Burası Madagaskar'ın bir krater gölü. İçinde canlı yaşamıyormuş. Çünkü sülfürden dolayı. Ama yüzebiliyorsunuz. Hatta tam bu bulunduğum yerden aşağıya atlayanlar varmış. Ben tabi atlamıyorum şu an. Şimdi burası Madagaskar'ın yüzde elli beşi kültürel, yani eski dinlere inanıyor. Burası da çok önemli bir yer onlar için. Burada karşıda bulunan bölgede, e, kurban kesiyorlar. Bu arada kurban keserken önemli bir ayrıntı var. Domuz kesmiyorlarmış burada. Hatta sabah ve akşamına domuz yiyip gelirsen buraya suya değmen büyük günah. Yani suya değmiyorlar. Ve burada bulunan ağaçları keserseniz kan aktığını düşünüyorlarmış. Bir tane Çinli turist ben inanmıyorum deneyeceğim demiş. Kesmiş. Ardından da bu suda yüzmüş. Ve bir şekilde ölmüş. Karşıda onun için bir ailesi bir küçük bir anıt yapmış ama pek görünmüyor. Yani değişik bir hikayesi var buranın. Şu an gölün kenarındayız. Burası da çarşı gibi bir yer. Hediyelik eşyalar var. Buraya insanlar piknik yapmaya geliyorlar. Kız arkadaşlarıyla geliyorlar. Görüldüğü gibi burada manzarada oturuyorlar.
Yeah, the
Taşları çok ünlü. Her yerde taş satıyorlar. Zaten bunlar için sömürülüyorlar zaten genelde.
Did you read Bible?
Bunlar da küpe,
Amethyst.
hediyelik eşya. What is this?
Amethyst.
Amethyst.
Ametist taşı. Hmm. Zaten bunlar olduğu için sömürülüyor işte bu ülkeler. Bunları alıp alıp gidiyorlar. And this?
Tantereke.
Oh, the shark tooth.
Shark tooth. Ha.
Yeah.
Köpek balığı dişiymiş. İkinci gün öğle yemeği. Tavuk, patates. Burada da ördek var. Ördeği göstereyim. Şu şekilde. Ve Fransız ekmeği. Yani yurt dışında bu şekilde ekmek bulmanız cidden zor ki Madagaskar'da bulmamız yani bayağı iyi. Ve su.
So come on over, we can pass it.
Köyde bir yürüyüşe çıktık.
Salamo.
Salama.
Sangat-sangat.
You say sometimes salamo.
Yeah.
Salama, salami.
Uh, It's, it's um,
Why is it different?
no difference.
Ha, same.
Just uh, action, uh, just the pronunciation. Yeah.
Ha. Koyun burada da var. Ha, yavrusu var. Kuzu. Büryan yaparken şu kuzuyu kesiyorlar bak.
Where you go? Here, ask uh, is give you an answer. Me. <laughs> I'm here. Let's go to the city center.
Salama. Salama. Hı. Çocuklar bizi görünce <laughs> şaşırıyor.
He's afraid.
Salama.
You think Jesus is coming?
Jesus coming.
Very big. Make your hand up.
I'm back.
<laughs> I'm back. The rice field.
The rice field.
Hazreti İsa'ya benzetiyorlar beni burada da. Bazı ülkelerde oluyor, bazı ülkelerde <laughs> olmuyor. Enteresan.
Japanese uh, association make uh, this grain here for the Malagasy Association for uh, ameliorate uh, the quality.
Evet, bunların hepsi pirinç tarlası. Madagaskar'da da gün boyu pilav yiyorlar. Sabah öğle akşam pilav. İnsanlar burada da pilavla doyuyor. Şu an bir köyün içindeyiz yani. Is she coming from church or?
Yeah.
Hı. Bugün pazar günü olduğu için en güzel kıyafetlerini giyiyor insanlar. Öndeki gördüğümüz kız da kiliseden geldiği için güzel güzel giyinmiş. Evet, kiliseye gidiyormuş. Kiliseden gelmemiş daha. Kiliseyi göstereyim.
Burada da Hazreti İsa bulunmakta. Kilisenin dışında. Tabii ki burası Katolik kilisesi olduğu için bu şekilde resmediyorlar genelde. Zebu. Zebu etiymiş bu. Kamburlu inek diyebiliriz yani. Tam bir şiş kebap yapıyor şu an teyzem. Mahalleyi kokutuyor. Herkesin canı çekiyor. Herkes geliyor buraya. Benzin fiyatlarını göstereyim. üç bin sekiz yüz Arial. Madagaskar parası bir euro ediyor. Oradan hesaplayın. Böyle. Yaklaşık bir euro. Bir de burada taksiler genelde bu araç oluyor. Bunlar da Renault dört. Eski klasik yani Fransızlar eski araçlarını vermişler yani aslında. Yeni stilde bu artık yani. Dayı ne yakıyorsun ya? Şuna bak, simsiyah. İnsanlar bir yere gidiyor. Ama <laughs> nereye gittiklerini bilmiyorum cidden. Yollar full insan yani. Burası yetmiş bin nüfuslu bir şehir. O kornaları da varmış. Salama. Eziliyorduk herhalde. Ama adam, adam çekiyor yani. Evet, taksi geçiyor. Ve ardından bu araçlar, adam ha, elinde bir zil varmış. Alışveriş yapan insanlar. Kaktüsler. Bayağı iyi koşuyorlar yani.
Madagaskar Bankası herhalde burası. Büyük olasılıkla. Burada patates, marul, domates satanlar. Evet, et reyonuna geliyoruz yavaş yavaş. Salama. Etleri dışarıda satıyorlar direkt. Sözde günlük kesip satıyorlar ama yani bir günde biteceğini ondan sanmıyorum ya. Öğlen de bayağı şey yani. Öğlen sıcaktı yani. yirmi beş diyor ama hissedilen otuz falan, otuz beş. Ama geceyle gündüz cidden soğuk şu an. Şu an burası güney yarımküre olduğu için tam kuzeyin, yani bizimkinin tersi oluyor, burası kış. Salama. Halkı selamlayarak ilerliyorum. <laughs> Sağa mı gidelim sola mı? Sağdan devam. Burada da genç torpil gibi bir şey patlatıyor ama yani bizim küçükten, küçükken oynadığımız barut şeyler herhalde. Hayda, patlamadı. <laughs>
This is a little and just
Kulaklarım patladı şu an ya. <laughs> Genel series. Kibrit gibi duruyor da.
yeah.
Ha, kibrit. Kibritten yapıyor bak gençler. Kibritin ucunu koyuyorsun.
Bunun içine yerleştirip bir vuruyor var ya, kulaklarım patladı ya.
Misaotra.
<laughs> Merci.
Misaotra.
This uh, game, you make uh, three, three, three cards.
A three three three.
Yeah.
Ah.
<laughs>
One four. One one four.
<laughs>
One four three three three. Three.
Yeah, and if you complete it, you are the winner. And three.
Pis yediliğe benzeyen bir oyun oynuyorlar şu an burada.
Yeah. And we make money.
Ah, okay. Money, ah.
Yeah.
O para da koyuyorlarmış bak.
Good, now he's rich.
Yeah.
Rich.
<laughs> Zany iza dafa teo lah.
Zebu, Zebu, <laughs> Zebu.
Şimdi bizim köylerde de yapılır. Akşamları sinek gelmesin diye, sivrisinek gelmesin diye. Burada hem çöpten kurtulmak için herhalde böyle özel bir yer yapmışlar. Hem de böyle duman çıkartıp işte sivrisineklerden kurtarıyor insanları. Sivrisinek burada büyük bir problem. Hem sıtma hem sarı humma hem daha başka hastalıklar da var yani. Hiçbiri bizim ülkemizde yok yani, o açıdan şanslıyız.
Just, uh, just uh, one ever per person.
Şu an tavuk yok. Evet, tamam.
Okay, then uh, Şerefe.
Şerefe, şerefe. Yeah.
What means uh, chain?
Şerefe.
Şerefe.
Sheriff.
Şerefe.
For honor.
Ah.
It's in, in it's in
You see uh, the beautiful girl. Look that.
Huh? Oh, salama. Go. Go.
Yeah, beautiful girl.
Salamo.
Beer, free beer. Oh, I take.
<laughs>
I give you.
Mami.
Chicken.
Soldaki bizim rehberimiz, sağdaki de şoförümüz. Lokal yerleri gezdiriyorlar şu an bize. Kızlara laf atıyorlar aslında yani.
Yeah. Some uh, some uh, two thousand five hundred,
Şakasına tabii ki. Tanesi iki bin beş yüz Ariali bunların parası.
and uh, this this one is two thousand ariary,
Tavuk bu. Bu da iki bin.
and uh, this one and five uh, one thousand and five hundred ariary,
bin beş yüz bu.
and uh, this is uh, one thousand.
bin, bin bu. And one?
Uh, one uh, uh, one one hundred ariary.
One hundred.
Bir tane şiş, bir tane şiş yüz ariali. Bir tane şişte iki tane inek, bunların özel kamburlu zebuları var. İnek eti diyeyim. Bir tane yağ var. yüz. Yani üç bin sekiz yüz bir euro ediyor. Oradan hesaplayın. Bayağı ucuz yani burada et. Hatta tavuk daha mı pahalı ya? Harbiden tavuk daha pahalı yani. Evet, şu an akşam altı. Akşam beş buçuk gibi güneş batıyor. Ve her yer zifiri karanlık. Sadece çok küçük bir dükkanın mesela burada ışığı var. Arabalar var, o kadar yani. Bütün ülke böyle. Bütün ülke karanlığa gömülüyor geceleri. Gece dediğim saat şu an akşam altı yani. İkinci günün akşam yemeği zebu, et yani inek sayılır. Yanına pirinç pilavı. Değişik bir ekmeğimiz var. Gayet iyi ama. Burada hardal. Burada güzel bir kabın içinde karabiber ve tuz var. Karabiber dökelim şeye. Evet, odada böyle bir yatak var. Tuvalet, banyo. Gayet iyi bence. Burada bir yatak daha var. Dışarısı da görünüyorsa böyle. Şuradan daha iyi görünür herhalde. Burası tam bir kasaba. Yani köyde diyebiliriz yani. Solda görünenler komple pirinç tarlası aslında. Bakalım bu gece buradayız.
How do we get home from this place unknown? The skies might rain on me, white eyes, scared to be anywhere alone, anywhere alone. Losing energy, trusting nobody. How do we get home from this place unknown? How do we get home from this place unknown?